İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin yaşadığı en büyük silahlı savaştı. Bu savaşta binlerce silah kullanıldı. Ancak tanklar ve uçaklar düşünüldüğünde insanlar savaşların sadece onlar tarafından değil, aynı zamanda çeşitli görevleri yerine getirmek için kullanılan güçlü, güvenilir tanklar da dahil olmak üzere bu tarz araçlar tarafından kazanıldığını genellikle unuturlar. İkinci Dünya Savaşı dönemi makine mühendisliğinin geliştiği bir dönem olmuştur. O dönemde askeri operasyonların başarısı sadece birliklerin sayısına ve uyumuna bağlı değildi. Ordunun teknik donanımı da giderek daha önemli hale geliyordu. Bu durum çok sayıda arazi aracının ortaya çıkması için teşvik edici oldu ve yeni teknolojiler edinen mühendis zihinler bu fantezileri nasıl gerçekleştireceklerini düşünmeye başladılar. Bugünkü videoda İkinci Dünya Savaşı döneminin bazı benzersiz ve ilginç arazi araçlarından bahsedeceğiz. 1938'de geliştirilen Avusturyalı bir tekerlekli paletli topçu traktörü. Arazi aracı oldukça başarılıydı ve ana paletli motora ek olarak otoyol seyahati için yere indirilen 4 adet geri çekilebilir araba tekerleğine de sahipti. Tekerleklere yalnızca asfalt yollarda seyahat etmek için ihtiyaç duyulduğundan tasarımcılar 4 tekerlekten çekişten vazgeçti. Alt takımın palet kısmı yaylı süspansiyona sahip 6 destek makarasının yanı sıra her bir taraf için bir ön tahrik tekerleği ve bir arka kılavuz tekerleği olmak üzere 3 destek makarasından oluşturuyordu. Strokun değiştirilmesi özel bir dişliyle yapılıyordu ve mürettebat koltuklarından ayrılmıyordu. Aracın önünde maksimum 70 beygir güç üreten sıralı sıvı soğutmalı bir dizel motor bulunuyordu. Motoru standart bir 4 vitesli manuel şanzımanla eşleştiren yaklaşık 6,4 tonluk bir kütleye sahip bu araç tekerlekler üzerinde saatte 65 kilometreye kadar hızlanabiliyordu. Motor bölmesinin arkasında kontrol bölmesi yer alıyor. Sağ tarafta sürücü koltuğu, sol tarafta ise komutan koltuğu bulunuyor. Aracın gövdesinin içinde tam teçhizatlı 5 asker barınabilir. Zırhlı aracın silahları Almanların daha sonra MG-34'te değiştirdiği makineli tüfekten oluşuyordu. İlginçtir ki bu arazi aracı Avusturya ordusunda hiçbir zaman hizmete girmedi. Mart 1938'de Avusturya'nın ilhakından sonra Avusturya'nın tüm zırhlı araçları Alman ordusunun eline geçti. Traktöre büyük ilgi gösterildi ve seri üretim engellenmedi. Ancak zırhlı aracın tasarımında bazı değişiklikler yapıldı.
Sterling T26 8x8 tekerlek düzenine ve 12 ton yük taşıma kapasitesine sahip Amerikan 4 çeker traktör. Geliştirilmesine 1943 yılında Sterling şirketi tarafından başlandı. Bu araç M4 ve M26 tanklarının taşınmasının yanı sıra römork ve silahların çekilmesi için tasarlanmış. Sterling T26, 275 beygir gücünde 12 silindirli bir motorla donatılmıştı ve 100 kilometrede 100 litreden fazla benzin tüketiyordu. Aracın ilginç bir özelliği de tahrik tekerleklerinin zincir tahrikli olmasıydı. Bu çözümün modası geçmişti ancak o dönemde Amerikalı üreticiler arasında hala popülerdi. Traktörün 22 tonluk ağırlığından dolayı arazi kabiliyetini artırmak için tasarımcılar tüm akslarda çift tekerlek kullandılar. Aracın ağırlığı yüklü halde 81 tonu aşıyordu. Bu da düşük güçlü bir motorla birlikte Sterling T26'yı son derece yavaş hale getiriyordu. Sadece bir prototip üretildi. Testlerden sonra bu konudaki çalışmalara devam edilmesine ancak daha güçlü motorlar kullanılmasına karar verildi. Dünya Savaşı sırasında inşa edilen en tuhaf makinelerden biri, Alman Krupp şirketi tarafından inşa edilen 130 tonluk devasa bir makine olan Raumur S'tir. Merkezde birleşen iki ayrı parçadan oluşuyordu ve hidrolik silindirler tarafından döndürülüyordu. Makinenin her bir yarısı kendi motoruna ve Raumur S'in ileri ya da geri hareket etmesini sağlayan ayrı bir kontrol kabinine sahipti. Bunun nedeni aracın dönüş yarıçapının çok büyük olması ve iki sürücü koltuğunun taktiksel geri çekilmenin nispeten güvenli bir şekilde yapılmasına olanak tanımasıydı. Mürettebat bir sürücü ve 7 istihkam gözlemcisi olmak üzere 8 personelden oluşuyordu. Mürettebatın tamamı yaylı koltuklarda oturuyordu ve mürettebat bölmesinin kaplaması 25 mm kalınlığındaydı. Yerden 1,4 metrelik yükseklik, zırh ve yaylı koltuklarla birlikte yakın çevrede patlatılan mayınlara karşı koruma sağlıyordu. Raumur S'in boyutları kesinlikle etkileyiciydi ve 1940 tasarım önerisinde belirtilen orijinal özellikleri çok aşıyordu. Araç 15,63 metre uzunluğunda ve 2,93 metre yüksekliğindeydi. Tekerlekler 2,7 metre çapında ve 530 mm genişliğindeydi. Her bir tekerleğe 15 cm kalınlığında devasa kauçuk petler takılmıştı. Raumur S'in toplam ağırlığı şaşırtıcı bir şekilde 130 tondu ve bu ağırlık basınca duyarlı mayınları tetiklemek için yüksek zemin basıncı sağlıyordu. Araç her biri 350 beygir gücünde iki Maybach HL90P20K motorundan güç alıyordu ve her iki yarısında da birer motor bulunuyordu. Yolda saatte 25 km hızla gidebiliyor ve mayın temizleme modunda saatte 4-8 km arası hızla çalışabiliyordu.
Tasarlanan araç 10 Ağustos 44'te tamamlanmamış bir halde Genelkurmay'a gönderildi. Almanya'nın savaşı kaybettiği artık açıkça görüldüğünden ve artık büyük ölçekli mekanize taarruzlar yapamayacağı aşikar olduğundan proje için herhangi bir aciliyetin olmadığı kararlaştırıldı. Prototip tesisten hiç ayrılmadı. 1945 yılında Birleşik Devletler Ordusu tarafından sağ salim ele geçirildi ve test edilmek üzere Paris'e götürüldü. Fransız dört tekerlekten çekişli topçu traktörü 1938'de üretildi. Bu arazi aracı 105 mm kalibreye kadar olan topları çekmek üzere tasarlanmıştı. Motor ön tekerlek aksının önüne yerleştirilmişti. Bu nedenle kaput alışılmadık derecede uzun görünüyordu. Sıralı benzinli bir dörtlüydü. 2,3 litre çalışma hacmine ve 65 beygir gücüne sahipti. Arkasında 4 vitesli manuel şanzıman, onun arkasında transfer kutusu kuruldu ve sonra olağan dışı şeyler yapıldı. Arazi aracı güç ünitesinden sol ve sağ tarafların tekerleklerine ayrı bir tahrikle ayırt edildi. Güç akışı tahrik milleri tarafından konik dişlilere ve onlardan da yarım aksla tekerleklere iletildi. Sol tarafta bir sıra şaft, dişli ve yarım aks, sağ taraftaysa başka bir sıra vardı. Transfer kutusu ön tekerleklerin ekseninin arkasına yerleştirildiğinden ön tekerleklere giden tahrik milleri aracın seyri sırasında ileri doğru transfer kutusunun karterinden çıkıyor, orta ve arka tekerleklere giden tahrik milleri ise aynı karterden geriye doğru geliyordu. Buna göre orta tekerleklerin vites kutuları geçişliydi. Normal akslar ve diferansiyeller yoktu. Sağ ve sol tekerlekler birbiriyle bağlantılı değildi. Geleneksel bir aks aktarım şemasıyla benzer bir dört tekerlekten çekiş oluşturmak için en az 3 kilitlenebilir diferansiyel, yani 2 tane daha gerekirdi. Vites kutuları ve bunlardan tekerleklere giden yarı akslar, bağımsız süspansiyonun sallanan çatal kollarına yerleştirilmiştir. Kollar 15 derece yukarı ve aşağı esneyebiliyordu. Bu da araca araziye olağanüstü bir uyum kabiliyeti sağlıyordu. 3 çift tekerleğin her birinin izi farklıydı. Ön tekerlek çifti için yaylar, orta ve arka çiftler için elastik bir süspansiyon elemanı olarak görev yapıyordu. Çerçevenin ön kenarına herhangi bir tepeye radyatör veya motor karterini çarpmadan hızla çıkmasını sağlayan küçük pnömatik silindirler yerleştirilmişti. Süspansiyonun esnekliği sayesinde araç neredeyse çapraz süspansiyon olmadan her türlü zorlu arazinin üstesinden geldiği için aracın pasifliği olağanüstü oldu. Aracın en yetersiz sistemi frenlerdi. Frenler, bağlantılar ve kollardan oluşan bir sistemle tamamen mekanikti. Bununla birlikte sürücünün işi iki vakum güçlendiricinin varlığıyla kolaylaştırılacaktı. 1938 yılında arazi aracı başarıyla test edildi ve küçük ölçekli üretime alındı. 411 araç üretildi.
Alman amfibi nakliye tankı 1940 yılında askeri mühendisler için üretildi. Makine Rheinmetall şirketi tarafından geliştirilmiştir. Gövde hidrodinamiğe uygun olarak yapılmış ve kolayca taşınabilir bir gemi şekli almıştı. Çelik levhalardan yapılmış, pruvası biraz sivri ve düz bir tabana sahipti. Gövde plakalarının bazıları, özellikle de alt burun plakası, takviye nervürleriyle güçlendirilmişti. Arazi aracı 11,9 litre kapasiteli ve 300 beygir gücünde benzinli V şeklinde 12 silindirli bir motordan güç alıyordu. Araç karada saatte 67 kilometre, sudaysa saatte 12 kilometre hıza ulaşabiliyordu. Amfibinin ayrıca iki pervanesi ve bir dümeni vardı. Şanzımanda iki çift kilitli çift makara ve her iki tarafta 4 destek makarası vardı. Makine çok az iç alana sahip olduğundan ve kolay biniş ve iniş olanaklarından yoksun olduğundan özel yüzer römorklar üretildi. Araç 2 mürettebat ve 20 yolcu taşıyabiliyordu. Zırh eksikliği aracın savaş alanlarında etkin bir şekilde kullanılmasına izin vermiyordu. İlk arazi araçlarının Deniz Aslanı operasyonunda kullanılması planlanmıştı. Ancak amfibi denemeler sırasında iptal edildi. 1940 sonbaharında araçların çoğu amfibi istihkam taburlarının silahlanmasına aktarıldı. Alman komutanlığının denizden ve karadan gerçekleştirmeyi planladığı Tobruk saldırısı öncesinde amfibi birliklere çıkarma araçları rolü verildi. Mayıs 1945'e kadar Doğu cephesinde ve Kuzey Afrika'da kullanıldılar. Arazi koşullarında ve topçu traktörü olarak çalışmak üzere tasarlanmış Sovyet yarı paletli arazi aracı. Arazi aracı arka tahrik tekerlekleri yerine iki salınımlı bojiye sahip paletli bir alt takımın varlığıyla farklı olduğu ZIS-22 yarı paletli kamyon temelinde geliştirilmiştir. Her bir paletli bojinin şasisi bir destek göbeği ve çapraz elemanlarla rigid bir şekilde bağlanan damgalı yan duvarlardan oluşuyordu. Derin karda veya bataklıkta sürerken ön tekerleklere monte edilmiş kayaklar kullanılıyordu. Arazi aracı 5,5 litre kapasiteli ve 76 beygir gücünde sıralı 6 silindirli benzinli bir motordan güç alıyordu. Araç 4 vitesli manuel bir şanzıman kullanıyordu. Engebeli arazide sürüş sırasında motor şoklarına karşı koruma sağlamak için platformun alt tarafındaki özel braketlere 4 sınırlama silindiri takıldı. Radyatör ve farlar hasardan korunmaları için bir ızgarayla kaplandı. Araç 2,5 tonluk taşıma kapasitesiyle yollarda saatte 40 kilometrenin üzerinde bir hıza ulaşabiliyordu. Arazi ve kardaysa saatte 8 ila 20 kilometre hız arasında gidebiliyordu. Araç 1946 yılına kadar 6000 adetten fazla üretilmeyi başararak hizmet verdi.
Pandora TR kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.